Philips HD 9880/90 Air Fryer 7000 serisi XX Large Connected Gıda. Hava fritözümüzü sizlere tanıtacağız. Hızlı kombi hava teknolojisi. İlk önce telefonumuzdaki tarayıcıyla taratıyoruz kare kodumuzu ve telefonumuza uygulamayı açıyoruz. Fritözümüzü telefonumuzla eşleştirdikten sonra burada Wi-Fi bu şekilde gözüküyor. Fritözümüzün pişirmesi çok kolay. Buradaki açma kapama düğmesine basıyoruz. Basılı tuttuktan sonra manuel pişirme geliyor. Manuel pişirmede tekrar basıyoruz. Zaman ayarı geliyor. Zaman ayarını çevirerek istediğimiz saat dilimini ayarlıyoruz. 24 dakika, 25 dakika ayarladık. Daha sonra bir defa basıyoruz. Burada ısı derecesi geliyor. Sıcaklık ayarı geliyor. Sıcaklık ayarımızı çevirerek yükseltip düşürebiliyoruz. Daha sonra tekrar OK diye basıyoruz ve pişirmeye başlıyor. Bir defa bastığımızda tekrar fritözümüz çalışmaya başlıyor. 25 dakikada pişirecek diyor. Durdurmak için tekrar üzerine basılı tutuyoruz ve geri diyoruz. Geri düğmesiyle çıkıyoruz. Burada da otomatik pişirme programı var. Bu programda basıyoruz tekrar düğmemize. Patates kızartma, atıştırmalık vesaire diye çevirerek aşağı doğru en uygun programı buluyoruz ve düğmemize basıyoruz. Bak, pizza yapımı. Düğmeyi çevirerek aşağı yukarı burada programları uyguluyoruz. Geri deyip tekrar çıkıyoruz. Burada da gıda termometresi var. Bu gıda termometresi nasıl, ne işe yarıyor?
Gıda termometremizi alıyoruz. Bu şekilde fişimize takıyoruz. Taktıktan sonra fritözümüzün içerisinde yeri var. Buradan fritözümüzün içerisine yerleştiriyoruz. Hangi buradan yerleştiriyoruz? Bu şekilde. İçerisindeki etimize bu gıda termometremizi saplıyoruz. Bu şekilde dik değil, yan şekilde takıyoruz ve programına basıyoruz. Bastıktan sonra içerideki sıcaklığı algılayarak etimizi daha kaliteli pişirme yapıyor.